Tekke köyünden Almanyalı Ali Dayı. Şimdi Ali amca bu dedi, gençler dedi, peşrevi dedi tam yapamıyor dedi. Bana da kıymetli MHK başkanım dedi ki Ali dayı dedi bir peşrev yapsın dedi. Bakalım dedi Oğuzlar beğenecek mi dedi. Biz de takip ediyoruz dedi. Gençler de dedi örnek alsın. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Evet, eski pehlivanımız Almanyalı Ali dayıya. Şeyleri bir hazırlayın bakalım. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Ha şöyle ya. Evet, 60 kilo pehlivanı var mı burada? 65 kilo. 65'ler. 65'ler şurada önde dursun. 70'ler en arkaya bak. 70'ler arkaya. 65'ler. Evet, Ali dayı.
Davullar, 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 davullar.